Ben Malatyalı Mehmet Ertuğrul, Konak kasabasından doğma büyüme. Şu anda Gaysa Araştırma'da çalışıyorum. Yaşım itibariyle yaşım altmış beş. Araba dört senedir bende, bende ikinci el olaraktan bende. Daha önceden e, Ümit Bekişoğlu bir eczacı arkadaşımdaydı. Oğlum ondan aldı, yani satın aldı. Bana Babalar Günü'ne hediye etti dört sene önce. Babalar Günü'ne hediye ettiğiyle ben de araba biraz yani boyası şey olduğundan dolayı, soluk olduğundan dolayı geçen sene komple revizyon yaptırdım. Ee, her şeyini orijinal yaptırdım. Her şey şu anda orijinal. Yani sana şu bu yoktur diye. Şu anda yani mükemmel faal durumda biniyorum. Ve arabam yetmiş beş model, bin dokuz yüz yetmiş beş model. Ee, dürbün göğüs, direk, e, kemik direksiyon ve badem far. Far olaraktan badem far diye geçiyor bunlar. Ee, başka söyleyeceğim bunlar. Ee, ben satmak için yaptırmadım. Ben binmem için yaptırdım. Arabama yüz bin lira verdiler, vermedim. Geçen gün verdiler, vermedim yani. Ben binmem için yaptırdım. Ha, yerli araçlara benim sempatim var, özentim var. Onundan dolayı ben nostalji olarak yaptırdım yani. Komple revizyon yaptırdım. Nostalji yani klasik olarak yaptırdım. Klasik diyerekten ha. Gene de vermem. Gene de vermem. Ben yani bilmem için yaptırdım. Hem de benim oğlumun hediyesi, nasıl vereyim ben? Yani mümkün değil, olacak bir şey değil. kırk altı senelik araba.